Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni bir MacBook aldığınızda ya da ikinci el bir MacBook alıp sıfırladığınızda yapmanız gereken ayarlar. Bu ayarlardan bazıları zorunlu yapmanız gerekiyor. Bazılarını ise tercihinize bağlı yapabilirsiniz şeklinde göstereceğim. Genelde kullanım süresini uzatmak ve batarya ömrünü uzatmak için ben bu ayarları kullanıyorum. Öncelikle bilgisayarımızı açıp en basit ayar olan yüzdeyi göster seçeneğiyle başlayabiliriz. Üst kısımda pil şeklinde görülen yere tıklayıp yüzdeyi göster derseniz pilinizin yüzde kaç kaldığını gösterecektir size. Sonra yine en önemli ayarlardan biri saat ve tarihi ayarlama. Bunu ayarlamazsanız MacBook size birçok uygulamayı kullandırmıyor. Bunlardan en önemlisi Safari. Safari'yi açamıyorsunuz, saat yanlış şeklinde hata veriyor. Saat ve tarih ayarlarına tıklayıp otomatik ayarla kısmına tıklayıp beklemeniz yeterli. Sonra saat ayarını düzeltecektir kendiliğinden. Sıradaki ayarımız özellikle Windows'tan MacBook'a geçen arkadaşlar için izleme dörtgeni kısmına tıklayıp e, buradan dokunma şeklinde tıklamayı açabilirsiniz. MacBook'larda otomatik ayar olarak tıklama basma şeklinde oluyor. Bu ayarı yaptıktan sonra e, Windows'takiler gibi kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki ayarımız pil sağlığını korumak ve pili daha uzun süre kullanabilmek için. Bu kısımdan belli bir süre sonra klavyenin ışıklarının kendiliğinden kapanmasını seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra örneğin ben beş saniye ayarladım. Ben beş saniye boyunca dokunmayınca klavyenin ışıkları kendiliğinden sönüyor. Yine bu kısımdan yapmanız gereken bir diğer ayar ise klavyenin ışığını ortam ışığına göre kendisi ayarlayıp ayarlamaması gerektiğini soruyor. Bunu kapatırsanız klavye ışığını ortam ışığına göre kendisi ayarlıyor. Ben sürekli bir sensörün çalışıp enerji harcamaması için bunu kapatıyorum. E, aynı ayarı ekran içinde kapatacağım. Ekranda da aynı ekran parlaklığını e, ortam ışığına göre kendisi ayarlamak için ayarlanmış, hani otomatik ayarlarda. Bunu kapatırsanız siz ne kadar ışık açmak istediğinizi kendiniz seçebiliyorsunuz tuşlarla ya da ayar kısmından. Bunu da kapattıktan sonra e, bu kısımdan isterseniz iCloud'unuza giriş yapabiliyorsunuz ya da sistemi kurarken ilk kısımda da giriş yapabiliyorsunuz. Yapmanızı tavsiye ettiğim son ayar ise e, güncelleştirme ayarı. Sol kısımdan elma logosuna tıklayıp bu Mac hakkında kısmına tıklarsanız e, böyle bir ekran açılıyor. Buradan yazılım güncellemeyi seçip e, bilgisayarınızdaki tüm programların güncellemesini bu kısımdan yapabilirsiniz. Ve bilgisayarınıza daha üst seviye e, macOS yükleyebilirsiniz. Bunun için Flash ya da e, dediğim gibi bu kısımdan yapabilirsiniz. Ama Flash'tan temiz kurulum yaparsanız bütün ayarlarınız, programlarınız gidecek. Bu kısımdan güncelleştirme yaparsanız programlarınız sabit kalır. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarım daha üst bir sürüm olan Big Sur'u destekliyormuş. Sadece şimdi yükselt kısmına basarak bilgisayarınızı daha yüksek bir macOS'a yükseltebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.